Enerjisini güneşten alıyor, tarlaları hızlı, konforlu, tasarruflu suluyor. Türk tarımının altyapısını güçlendirmek için Ar-Ge faaliyetlerini destekleyen Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde teknolojik yeniliklere imza atılıyor. Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü uzmanlarınca geliştirilen otomatik tamburlu sulama makinesi çiftçinin hizmetine girmek için gün sayıyor.
Otomatik tamburlu sulama makinesi su kullanım etkinliği oldukça yüksek olan bir makinedir. Çekilir tip bir tarım makinesidir. Yağmurlama yöntemiyle sulama yapar.
Tarla ve bahçe sulamasında yeni bir dönem başlatacak olan makinayı Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitüsü tarlalarında görüntüledik.
Enstitümüzde kısa zaman önce bir akademik kariyer projesi kapsamında otomatik tamburlu sulama makineleri için fertigasyon sistemi geliştirildi. Piyasada bulunan fertigasyon sistemlerinden temel farkı otomatik tamburlu sulama makinelerine tümleşik olmasıdır. Elektrik şebekesinden bağımsız bir şekilde elektrik enerjisi üretip e, sulama sistemi suyuna gübre karıştırabilmektedir.
Otomatik tamburlu sulama makinesinin avantajlarını Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Turgay Polat Web Tarım T V mikrofonlarına anlattı.
Otomatik tamburlu sulama makinesi her şeyden önce çiftçilere zaman tasarrufu sağlayacak. Makine tarlaya tesis edildikten sonra çiftçinin sulaması sırasında başka işlerle meşgul olmasına olanak sağlayacak bir makinedir. Hızı değişik kademelerde ayarlanabiliyor. Yaklaşık yirmi beş ile yüz dekar alan arasında bir alan on ile yirmi saat gibi bir zaman diliminde çok rahat sulanabiliyor.
Sulamada enerjiden, personelden, zamandan tasarruf sağlayan yeni sistem sadece tarlalarda değil, bodur meyve bahçelerinde de uygulanabiliyor.
Sadece su dağılım düzgünlüğü değil, su iletim etkinliği de çok yüksek bir makinedir. Özetlemek gerekirse kaynağından aldığı suyun neredeyse tamamını bitki kök bölgesine kayıpsız şekilde iletir. Bu nedenle çok verimli bir makinedir. İş etkinliği yüksek bir makinedir. Su tasarrufuna iletim sırasındaki kayıpların önlenmesiyle büyük katkı sağlayacaktır.
Uzun süredir bu proje üzerinde çalışan Doktor Turgay Polat, makinanın gelişme sürecini şu sözlerle anlattı.
Uzun yıllar makinayla kullanan bir mühendis olarak makinede temel gördüğüm eksik bu donanıma bir de gübreleme sisteminin ilave edilmesiydi ve otomatik tamburlu sulama makinesinin kombine sulama makinesine dönüştürülmesiydi. Bu sulama normu yüksek olan makinenin gübre karıştırma düzgünlüğü de yüksek olduğu zaman gübreleme etkinliği yükselmiş oluyor. Geliştirme sürecinde makinenin hem TAGEM hem Ankara Üniversitesi hem özel sektör hem de mensubu olmaktan gurur duyduğum Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitüsü işbirliği halinde oldu.
Devlet Üniversite İşbirliği ile yürütülen proje kapsamında otomatik tamburlu sulama makinesinin patent başvurusu da yapıldı. Polat, makinanın kısa süre içinde Türk tarımının hizmetine gireceğini vurguladı.
Sulama makinamızın E, fertigasyon sistemi için patent başvurusu yapıldı. Yaklaşık birkaç ay gibi kısa bir süre içerisinde e, Ankara Üniversitesi ve TAGEM Teknoloji Transfer Ofislerinin işbirliği halindeki çalışmalarıyla ticarileşmesi sağlanacak. Kısa bir süre sonra Türk tarımının hizmetine girecek.
Ar-Ge çalışmalarına devam eden araştırmacı Turgay Polat, makinayı gece sulamasına uygun hale getirmeyi hedefliyor. Sulama sistemlerini geliştirmeye devam eden Polat, aynı zamanda buğday çeşitlerini tanıyan çeşit teşhis sistemleri gibi önemli projeleri yürütüyor.
Makinamıza e, rüzgar türbini kombine edilerek gece saatlerinde de elektrik enerjisi üretimi sağlanmalı diye düşünüyoruz ve bu anlamda bir çalışma başlattık. Özellikle sulama suyuna gübrenin karıştırılmasında kullanılan dozaj pompalarının elektrik enerji ihtiyacını karşılayacak projelerimiz yürütülüyor. Bunun haricinde buğday çeşitlerini tanıyan çeşit teşhis sistemleri ve e, özel hasat makineleri tasarımları e, bölümümüzdeki çalışmalarla devam ediyor.
Tarım sektörüne günümüz ihtiyaçlarına uygun yenilikler kazandıran otomatik tamburlu sulama makinesinin yurt çapında yaygınlaşması, çiftçilere tanıtılması ve sulama destekleri kapsamına alınması amaçlanıyor.